Efendim, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Bakü'de Türkiye'nin iklim vizyonuna ilişkin açıklama yapıyor. İzliyoruz.
Milyonun üzerinde can kaybının 4,5 trilyon dolarlık ekonomik kaybın olduğunu üzülerek müşahede ediyoruz. Türkiye olarak raporlarla ortaya konulan bu gerçeklere hiçbir zaman sessiz kalmamış, pasif bir tutum içerisinde olmamışız. Çünkü bizim ülkemiz taşıdığı değerler ve coğrafi derinliği itibariyle dünyanın vicdan ve iyilik merkezidir. Binlerce yıllık birikiminden de güç alarak tüm kurumlarıyla birlikte insanlık için, ortak evimiz için var gücüyle çalışmaktadır. En sade şekliyle ifade etmem gerekirse Türkiye her gayretini bize emanet olan dünyanın sağlığı ve insanlığın iyiliği için tasarlamakta ve ülkemizin dünyaya ilan ettiği 2053 net sıfır emisyon hedefi bu kararlılığımızın en yüksek belgesi ve tezahürüdür. İşte hazırladığımız uzun dönemli stratejimizi, bir başka deyişle yol haritamızı da bu kararlılığa uygun olarak en şeffaf ve katılımcı süreçleri işleterek ortaya koyduk. Uzun dönemli iklim stratejimizin hazırlık sürecini yaklaşık 2 yıl boyunca tüm kamu kurum ve kuruluşlarımız, özel sektörümüz, sivil toplum temsilcilerimizin katkılarıyla yürüttük. Stratejimizi toplam 18 sektörde 89 strateji ile hazırladık ve 3 temel sac ayağı üzerine bina ettik. Bu 3 temel sac ayağını azaltım, uyum ve yatay kesen konular adını verdiğimiz her iki başlığın ortak noktalarından müteşekkildir. Bu yılki emisyon miktarlarımıza değerli dostlar baktığımızda emisyon oranımızın %72'sinin enerji sektöründen, yine %13'ünün tarım, diğer alanlara da baktığımızda kalan %3'ünün ise atık sektöründen kaynaklandığını hep birlikte görüyoruz. Bu nedenle uzun dönemli iklim stratejisi azaltımı kapsamında değerli dostlar, emisyonların çoğunun kaynaklandığı enerji sektöründe iddialı hedefler ortaya koyduk. Bugün toplam kurulu güç içerisindeki yenilenebilir enerji payının %53'e, bu manada %59'a yükseltmiş olan bir ülkeyiz. Bu alanda Avrupa'nın 5.si, dünyanın 11.si ülkesi konumundayız.
Tabii Enerji Bakanlığımız da yine iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında bu alanlarda yenilenebilir enerjideki payımızı arttırmak için olanca hızımızla, gayretimizle çalışıyoruz ve bu kapsamda da amacımız, hedefimiz enerjide yenilenebilir enerji payını %50'ye, yani ilk birincil enerji dediğimiz payı %50'ye, nükleer enerjinin payını ise %30'a çıkarmayı planlıyoruz. Böylece ulusal çapta kullanacağımız enerjinin yaklaşık %80'ini karbonsuz hale getireceğiz. Yine diğer bir sektörümüz biliyorsunuz emisyonların fazlaca üretildiği sanayi sektörü. Sanayi sektöründe de 2053'e kadar çimentoda %93, demir çelikte %99, alüminyumda %75 emisyon azaltmayı öngörüyoruz. Binalara baktığımızda bina sektöründe de burada 2053'te emisyonlarımızı sıfıra yaklaştırmış olacağız. Bu alanda toplam 2 milyar ton karbondioksit eşdeğeri emisyon salınımını engelleyeceğiz. Ulaştırma sektörü ki mikromobiliteye çok önem veriyoruz. Bu kapsamda yine 2053'e kadar 7000 kilometre yüksek hızlı tren ve yine hızlı tren hattı inşa ederek temiz ulaşım olan demiryollarının lojistikteki payını %5'ten %22'ye çıkaracağız. 2035 yılına kadar elektrikli araç sayısını 4.2 milyona ulaştıracak ve bu sayede elektrikli araçta yerlilik oranımızı da %75'e çıkarmış olacağız. Bu çalışmalarla karayolu ulaşımını inşallah bu ulaşımdan kaynaklı sera gazı emisyonlarımızı da olabildiğince azaltacağız. Yine atılım yapacağımız bir başka sektör ise atık sektörü. Atık sektöründe Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürüttüğümüz sıfır atık projemizle, sıfır atık prensibiyle hareket edeceğiz ve yıllar içinde aşamalı olarak atıkların düzenli depolama sahalarına gönderilmesine bu manada son vereceğiz. Atıkta geri kazanım oranımızı inşallah %70'e çıkaracağız. Depozito yönetim sistemimizin makine ve altyapı kurulumunu Çevre Ajansımızla, yine Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğümüzle birlikte 2025 yılı sonuna kadar yapacak. Ülke genelinde bu uygulamayı yaygınlaştıracağız. Belediyelerimizle birlikte sıfır atık prensibiyle zaten atıkların dönüşümü noktasında çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah Bu <clears throat> manada çalışmalarımızı çok daha fazla genişletiyor olacağız. Yine metan emisyonlarının azaltılmasına bu kapsamda önemli katkı vermiş olacağız. Yine tarım sektörüne baktığımızda topraklarımızın en az %10'unda organik tarım yapacağız ve hayvancılıkta yem rasyonu ile yine yem çeşidini optimize ederek biyogaz tesislerini yaygınlaştıracak, karbondioksit dışı emisyonları azaltacak ve en önemlisi de gıda güvenliğimizi koruyacağız. Son olarak değerli dostlar, ormancılık sektörüne baktığımızda aslında üretilen emisyonların yutulacağı yutak alanlarımızdaki gerek korunan alanlarımızı gerek orman alanlarımızı arttıracak, kapasitemizi büyütecek adımları da atıyoruz. Bu kapsamda ormanlarda koruma çalışmalarının yürütülmesi ve yine millet bahçeleri ve yeşil alanların ve yeşil koridorların arttırılması yoluyla yutak alan kapasitemizi de arttırıyor olacağız. Değerli katılımcılar, azaltım hedeflerimizin ardından şimdi de sizlerle uzun dönemli, yani aslında 2100 yılına kadar uzun dönemli uyum stratejimizi, hedeflerimizi paylaşacağız. Üzerimizde yine sorumluluk olarak değerlendirdiğimiz ve çalıştığımız 3 kilometre çözünürlüklü projeksiyon modelimiz sayesinde 11 farklı sektörümüze dair risk analizlerimizi yürüteceğiz ve bu sektörlerimize dair de 37 stratejimizi şimdiden belirlemiş durumdayız. Bu stratejilerle birlikte şehirlerimizdeki su kayıp ve kaçaklarını azaltmak istiyoruz. Diğer bir hedefimiz de asbestli hiçbir borudan vatandaşımız su içmeyecek. Ve bu noktada da çok kısa bir süre içerisinde zannedersem 2700 kilometre kalmış. İlbank Genel Müdürlüğümüzle birlikte asbestli boruların değişimini sağlayacak. Yine kayıp koçak oranlarını da minimuma indireceğiz. Tarımsal sulama verimliliğimizi arttıracak ve akıllı su yönetim sistemlerini de Tarım Bakanlığımızla birlikte hayata geçireceğiz. Havza yönetim planımızı bu manada titizlikle uygulayacağız ve biyoçeşitliliğimizi koruyacağız. O da ecdadımızın bize olan bir mirası. Dolayısıyla bu mirasa da sahip çıkacak adımlarımızı, biyoçeşitliliği kurtaracak, koruyacak adımlarımızı da atmaya devam edeceğiz. Sürdürülebilir orman yönetimi, çölleşmeyle mücadele, şehirlerimizde yine iklim dirençli yapı standartlarının geliştirilmesine dair uygulamaları da çeşitlendireceğiz. Organik tarım uygulamaları bu manada İşlemesiz tarım, yağmur hasadı gibi uygulamaları da ülkemizin her yerinde inşallah arttırmaya devam edeceğiz. Sürdürülebilir turizm programları ve kültürel miras alanlarının koruma altına alınmasına dair de adımlarımızı kararlılıkla atacağız. Diğer bir alan sağlık sektörümüz, sağlık izleme sistemlerini kuracak ve bu manada işte yaşadığımız afetleri her geçen gün sıklığını, şiddetini arttırarak devam ettiğini hep birlikte görüyoruz. Ve erken uyarı sisteminin vatandaşımızın, şehirlerimizin can ve mal güvenliği adına ne kadar elzem, ne kadar önemli bir husus olduğunu da burada altını çizerek ifade etmek istiyorum ki Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzle birlikte erken uyarı sistemleriyle burada adımlarımızı atıyor ve attığımız bu adımlarla birlikte de milletimizin can güvenliğini teminat altına almaya gayret gösteriyoruz. Burada tabii sayamadığım daha birçok alanda insanımızın, şehirlerimizin direncini arttıracak politikaları, tarihsel duruşumuz ve burada örnek alma arzumuz ve sorumluluk şuurumuzla geliştireceğiz. Diğer taraftan deprem bölgesi, Türkiye biliyorsunuz 6 Şubat sabahı büyük bir acıyla uyandı. 6 Şubat'ta 11 ilimizi, 14 milyon vatandaşımızı etkileyen depremde binlerce canımızı, kardeşimizi yitirdik ve 800 bini aşkın binamız hasar gördü. Hemen hızlı bir şekilde tüm dünyaya örnek olacak, belki de dünyanın hiçbir ülkesinde göremeyeceğiniz bir anlayışla, seferberlikle tek yürek olduk, tek bilek olduk ve 11 il için inşa ve ihya faaliyetlerimize başladık. Bu kapsamda bugüne kadar 200 bin konutumuzu bu yıl sonuna kadar teslim etme hedefiyle çalışıyoruz ve inşasına başladığımız yaklaşık 360 bin bağımsız bölümümüz ki önümüzdeki yıl 2025 yılına geldiğimizde evine girmeyen tek bir AFZ'de kardeşimiz kalmayacak anlayışıyla, prensibiyle çalışıyoruz. Buradan da Can Azerbaycan'dan da 11 ilimize, 11 ilimizdeki depremzede hemşerilerime, kardeşlerime buradan sevgilerimizi, saygılarımızı göndermek istiyorum. Değerli dostlar, tabii uzun dönemli iklim stratejimizde hem azaltım hem de uyum politikalarımızı ilgilendiren ortak konuları yatay kesen konular başlığı altında yine değerlendirdik, belirledik ve bu kapsamda yenilikçi teknolojileri destekleyerek yine kapsamlı adımlar atıyoruz.
Bu çerçevede hidrojen teknolojileri, karbon yakalama ve bu manada kullanma ve depolama teknolojileri, akıllı şehir ve akıllı tarım teknolojilerine dair de yaklaşımlarımızı strateji belgemizde en kapsamlı şekilde yansıttık. Yine adil geçiş politikalarıyla, yeni iş imkanları ve beceri programlarıyla da bu hedeflerimizi gerçekleştiriyor olacağız.